Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle başka bir Warframe videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz Excalibur Umbra olacak. Kendisine direkt Excalibur diyelim. Normalde Limbo videosu gelecekti biliyorum fakat Limbo'nun kendisini düz halini Helminth'e yedirmiş ve tabii ki de Prime versiyonu bende <laughs> yokmuş. O yüzden olabildiğince hani birazcık plat biriktirip her şey Prime versiyonunu yapayım dedim. Ben de düz haline uğraşmaktansa forma atmak vesaire birazcık boş olacak. O yüzden şu anda Excalibur var. Zaten isteği de vardı. Aradan çıkmış oldu bu şekilde. O halde haydi gelin başlayalım. Excalibur için bu arada herhangi bir craft malzemesi gerekmiyor. Kendisi bir görev sonunda alınabiliyor. Ve bu görevde işte yanında 5 tane forma ile 5 tane forma demişim. 5 tane modla birlikte geliyor. 3 tane Umbral forma, 2 tane de Sacrificial forma ile birlikte. O yüzden önemli bir görev ve büyük ihtimalle MR 5, 4, 6 o civarlarda falan açılıyor olması lazım bu görevin. Neyse. Görevi zaten şuraya bir köşeye bir yere bırakırım. O halde haydi başlayalım. Bakalım neyimiz varmış, neyimiz yokmuş. Ne yaparmış bu Umbra, onu bakalım. Pasifine gelecek olursak siz Warframe'den ayrıldığınızda diğer Warframe'lerde pek bunu görmezsiniz. Yani Warframe sabit kalır. Öylece durur. Ama Umbra Excalibur'da, Excalibur Umbra'da içinde sanki yine biri varmış gibi, sizden başka biri varmış gibi hareket eder, işte saldırır. İşte bu tür hani sanki içinde biri varmış gibi davranır. Ve bunu tabii ki de yapay zeka kontrol ediyor. Yani o yüzden hani birazcık saçmalayabilir ama böyle bir özelliği var. Aklınızda bulunsun. Yani kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Bunun dışında Excalibur eğer kılıç kuşanırsa, kendi kılıcı olabilir ya da işte yakın dövüş silahı olarak kılıç kuşanmışsa %10 saldırı hızı ve %10 hasar kazanır kılıç için. Pasifi bu şekilde. Gelelim birinci yeteneğe. Birinci yetenek şöyle hedef aldığınız konuma doğru şöyle ileriye doğru fırlar ve fırladığı hedefin etrafındaki düşmanlara zincirleme bir saldırı yapar. Birer kez olmak şartıyla ve kesme hasarı verir. Bu alan menzil moduyla arttırılabiliyor. Yani şu anda normal düz hali 7 metre normalde ama siz bunu işte dediğim gibi menzil moduyla 10 metre çapındaki tüm düşmanlar olarak yapabilirsiniz. Yani böyle boing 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 diye zıplayabilirsiniz sağa sola kayar kaya. O yüzden hani böyle birazcık hareket etmek için kullanacağınız bir yetenek, böyle rahat sağa sola böyle birazcık alan kapatma, işte mesafe kapatma, ne bileyim bir mobility yeteneği olarak kullanabilirsiniz.
Gelelim ikinci yeteneğe. İkinci yetenek şöyle bir kükreme yapar ve düşmanları kör eder. Aslında bu kadar. Daha çok bir hayatta kalma yeteneği. Düşmanları işte kalabalık düşmanların ortasında kaldığınızda kaçmanız için size bayağı yardımcı olacak bir yetenek. Direkt dümdüz böyle kör ediyor ve düşmanları sersemletiyor. Gelelim üçüncü yeteneğe. Üçüncü yetenek birazcık böyle birinci yeteneğin alan versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Böyle duvara niye çarptım bilmiyorum. Böyle yere gelir, yere bir vuruş yapar ve etrafındaki, çevresindeki düşmanlara hasar verir. Bu kesme hasarı olarak geçer. Bu şekilde böyle bu şekilde verebilirsiniz. Dediğim gibi bu kesme hasarı olarak geçer ve düşmanlara belli bir miktar hasar verir. Aslında tam olarak bu. Başka bir özelliği yok. Gelelim son yeteneği, dördüncü yeteneği. Şöyle Excalibur kendi kılıcını çeker ve bu şekilde saldırmaya başlar. Normal uzaktan yaparsanız böyle şey yapar, ne denir? Enerji dalgaları gönderir ve bu şekilde enerji dalgaları düşmanlara belli bir miktar hasar verebilir. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Bu şekilde uzaktan uzaktan saldırabilirsiniz. Ya da direkt dibine girerek şöyle saldırılar yapabilirsiniz. Bu da olabilir. Bunun dışında dördüncü yetenek açıkken eğer siz hani ileriye doğru giderken kontrol E olmadı. Kontrol E yaparsanız ikinci yeteneği kullanıyormuş gibi bir kör etme saldırısı yaparsınız. Şöyle göstereyim. Şöyle gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hani kontrol, yani kayarak saldırı, sonra E. Bunu yaparsanız düşmanları kör etmiş olursunuz. Yani bu ne demek? Hem saldırırken kör edebiliyorsunuz. Bu şekilde düşmanlara hem hasar verip hem kendinizi kaçınmış oluyorsunuz. Hasardan kendinizi korumuş oluyorsunuz. Bu yüzden güzel bir eklenti. Dediğim gibi ama bu kör etme saldırısını yapabilmek için kayıp saldırmanız gerekiyor bu şekilde. Excalibur'un yetenekleri bu şekilde. Haydi gelelim modlamalara. Neyimiz var, neyimiz yok. Birazcık kullanacağımız augmentlerden dolayı birazcık birbirine bağlı diyelim. Burada basit hızlı bir modlama yapacağız. Steel Charge zaten kullanmamız gereken bir aura modu. Çünkü zaten kılıçla savaşıyoruz genelde. Diğer yeteneklerini çok kullanmıyoruz. İkinci yetenek belki çok sık kullanacağımız yetenek olacaktır. Bunun dışında zaten Umbral setle geldiği için formalı halde geliyor. Direkt Umbral seti yapıştırıyoruz. Zaten başka hiçbir şey. Yani bu üç yeri başka bir şeyle doldurmanıza gerek yok.
Süre modumuz var. Birazcık buradaki enerji çekme, saniyedeki enerji harcamasını düşürmek için ve birazcık kör etme saldırısını, işte kör etme süresini uzatmak için. Adaptation'ımız var. Hayatta kalmayı birazcık daha arttırmak için ve birazcık da güç modumuz var. Bunun dışında Archon Flow'umuz var. Bunuysa ne alaka buz yeteneği falan filan diye şey yapacak olursanız bu Chromatic Blade. Diyor ki Exalted Blade Augment işte hasar tipi, yani şöyle göstereyim. Burada göstereyim. Tasarıma giriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi yayıcı var. Bu yayıcıya geldiğinizde eğer beyaz yaparsanız buz olur. Eğer kırmızı yaparsanız ateş olur. Eğer yeşil olursa kendisi toksin olur. Eğer siz buraya gelip mavi yaparsanız ya da o tonlarda elektrik olur. Biz peki Archon Flow'u niye kullanıyoruz? Basitçe biz buradakini yayıcıyı beyaz yapıyoruz, yani buza çeviriyoruz ve buradaki Archon Flow'u tetiklemiş oluyoruz. Diyor ki buz yeteneğiyle öldürülen düşmanlar bir enerji küresi düşürmek için %10 şans sahiptir. Aslında bir nevi biz Equilibrium, yani buradaki bu modu takmak yerine hem Flow'u hem de sanki buymuş gibi birazcık daha, tabii ki de aynı kefeye koyamayız ama enerji açtığımız aslında bu şekilde gidermeye çalışıyoruz. Arcane Energize takmak yerine falan. Çünkü dördüncü yeteneği olabildiğince açık tutmaya çalışacağız. Yani açık tutmak istiyoruz diyelim. O yüzden Archon Flow burada tatlı ve dediğim gibi yayıcıyı da buza çevirirseniz, yani beyaz yaparsanız bu şekilde bunu da çalıştırabilmiş olursunuz. O yüzden bu ikisi birbirine tetikliyor diyelim. Ve bu arada hani yayıcı rengine göre hasar değişir ve %300'de statü şansı kazandırır. Yani bu da önemli. Yani statü şansı bayağı önemli. Arcane olarak Reaper ben tercih ediyorum. Normalde burada şey tercih eden var. Neydi onun adı? Adını unuttum değil mi? Grace, Arcane Grace tercih eden var. Ama ben Reaper'ın daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Hem zırh veriyor hem sağlık yenileme veriyor. Normalde bunu full yaptığınızda 660 zırh falan veriyor. Bayağı güçlü. Hani sizin zırhınızı bir anda hani 1200'lere falan çıkarıyor. Hasar almanız kolay kolay. Yani hasar almanız kolay değil. Öyle diyeyim. Bunun yanında Arcane Fury'miz var. Yakında üst saldırı gücümüzü arttırmak için bu şekilde tercih edebilirsiniz. Ama bu sizde yoktur. Bunun yerine Arcane Avenger'da tercih edebilirsiniz ya da Arcane Strike'da aynı şekilde tercih edilebilir.
Gelelim Exalted bıçağına, yani kendi kılıcına. Burada gördüğünüz gibi soğuk var. Buz hasarı. Bu buz hasarı az önce değiştirdik ya şeyden, yayıcıdan. Bu onun şeyi. Eğer siz oraya kırmızı yaparsanız burada ateş gözükür. Gibi gibi. Burada öyle düşünebilirsiniz. Yine Sacrificial modlarımız zaten umbral forma atıldığı için bunları kullanıyoruz. Hem yakın işte kritik şans hem de yakın dövüş hasarı için. Primate Favor Strike'ımız var. Düz Favor Strike'da kullanabilirsiniz. Saldırı hızımız var. Condition Overload var. Farklı statü etkiler için, saldırı gücü kazanmak için. Kritik hasarımız var. Shocking taşımız var. Ve siz buraya son olarak modlama, hani bir iki forma daha atarak Northwind ekleyebilirsiniz. Ya da ben o kadar hani 9 şey yapmak istemiyorum. Şunu da ekleyebilirsiniz. Nerede o? Ama bende yok mu? Ha aynen. Bunu ekleyebilirsiniz. Bu da olacaktır. Vicious Frost ya da Northwind son kısma eklenebilecek modlardan. Ama ben bu kadar mod atmaya, forma atmaya açıkçası mantıklı görmedim. Böyle de okeydir. Yani birazcık işte hasarımız çok az daha eksik oluyor. Zaten bu ekleyeceğiniz soğuk hasarına gideceği için yani dediğim gibi birazcık hasar eklenmiş oluyor. Birazcık da statü etkisinden daha fazla etkilenmiş olacaktır. Şu anda soğuk %35. Northwind'i takarsanız %50 olacaktır büyük ihtimalle. Gibi gibi. Bunun dışında son olarak yine Excalibur Umbra ile gelen Skiajati. Artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu silahın da hemen hızlıca bakalım. Yine aynı şekilde Umbral forma atılmış halde geliyor. O yüzden Sacrificial Steel ve Pressure'ı direkt kullanıyoruz. Hiç bakmıyoruz bile. Bunun yanında Blood Rush kullanabilirsiniz. Ya da Blood Rush çıkarıp direkt Gladiator modlarının hepsini takabilirsiniz. Bu şekilde birazcık daha kırmızı kritik görmeye uğraşabilirsiniz. Pardon, Blood Rush'ı niye çıkarıyoruz ya? Hani şunları çıkarıp direkt Gladiator modlarını takıp bu her combo çarpanına göre daha fazla kırmızı kritik görme şansınızı arttırmak istiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Hani mesela Berserk yerine bunu takarsınız. İşte ne var? Bunun yerine bunu takarsınız gibi gibi. Şu an takamıyorum ama anladınız ne demek istedim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunun dışında klasik bir modlama size gayet götürecektir. Bunun dışında özgün özellik olarak da bir bitirici vuruş yaparsanız bu kılıç size görünmezlik sağlayacaktır. Ve son olarak <laughs> evet birazcık hızlı konuştum farkındayım ama bunun özelliğini şöyle kullanabilirsiniz. Bir ihtimal kullanmak isterseniz şöyle bir augment modumuz var. Radiant Finish diye. Eğer bir düşmanı kör ederseniz ikinci yetenekle kör olan düşmanlar %150 daha fazla bitirici hasar alır. Normalde bu yükseltilmemiş hali. Bu 450'ye kadar çıkıyor. Yani 4,5 hatta 5,5 katı falan daha fazla hasar demek bu. Şöyle bir oyun tarzına dönüyor oyununuz bunu takarsa. Düşmanları kör edeyim, X'e basayım, bitirici vuruş yapayım, tek tek böyle ninja gibi avlayayım mantığına dönüşüyor.
Güzel olabilir. Deneyebilirsiniz. Yani eğer hoşunuza gittiyse bunu da kullanabilirsiniz. Chromatic Blade yerine ya da Chromatic Blade'i de geçtim. Bunu çıkarırsınız, bunu takarsınız ya da Adaptation çıkarır, bunu takarsınız. Bu size kalmış. Hayatta kalma durumunuz eğer okeyse bunu çıkarabilirsiniz mesela gibi gibi. Modlamamız bu şekilde. Bunun dışında sanırım Excalibur hakkında anlatabileceğim pek bir şey yok. Kendisi normal bir Warframe. Başlangıç için en uygun Warframe'lerden biri. Ne sizi üzer ne de sizi çok çok ileriye taşır. Yani tam bir geçiş Warframe'i diyebilirim. Böyle 70-80 level, belki 90-100 level'a kadar zorlarsanız sizi taşıyacaktır. Ha, birazcık daha uğraşır, modlar, focus okulları yaparsanız tabii ki de her Warframe sizi oyun sonu end game'e kadar götürme ihtimali var. Ama Excalibur onları yapmak için birazcık fazla zorlayacaktır sizi. O yüzden böyle geçiş seviyesi, orta üst, orta alt kısımlarda çok rahat kullanabileceğiniz bir Warframe. O yüzden kullanmak isterseniz kullanın. Zaten dediğim gibi niye kullanmayasınız? Ücretsiz. Yani o istediğiniz Warframe'e erişesiye kadar çok rahat Excalibur'u kullanabilirsiniz. O halde haydi birazcık da oynanış yapalım. Oynanış gösterelim. Ondan sonra güzelce birbirimizi uğurlayalım. O halde şimdiden kendinize iyi bakın. Güzel bir gününüz olsun. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Kendi kendime burada konuşurken beni dinlediğiniz için zaten müteşekkirim. Teşekkürler. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. O halde haydi oynanışa.
Children sat up gods and listen. Troops, dismantle this puny operation and retrieve the volatile motes for the Exodus Project.
The man you refer to is dead, but Ordis is sure he would also have told you to far out of our way. The castle is ready. Onward as then, not trust you now.
Corpus, the enemy is on their way to extraction. Does that seem like a satisfactory outcome to you?
Until the capsule's shields are back up, Ordis is afraid it will not budge. The capsule is taking critical damage, operator. The Runda Relay awaits. There, Jade's bulletin notes can be committed to the cell.